Mı? Haydi. <laughs> Haydi komşu. Sever misin komşu? Hadi. <laughs> Gönderdim çocuğu gitti, bakalım ne olacak değerli arkadaşlarım. Önerdiğimi oynadım. Kaliteli güvenilir sitelerin linklerini aşağıya sabitledim. Oradan tıklayıp üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından linkle de ulaşabilirsiniz. Haydi komşu. Kumunu sevdim bir çocuğu. Düzgün bir çarpan at. <laughs> Neyse buna şükür değerli arkadaşlarım. elli x'i gördük daha. İlk spinde. Devamda neler olacak heyecan dorukta. Popüler, çılgın, çok kazandıran. Benim de aşkım olan aşkım. Ham ham. Hamını. Aynen. At, attı. <laughs> Dayanamadım cazibeme. <laughs> Kurdum çadırı kam. <laughs> Gel. Attık bu like'larımızı değerli arkadaşlar. Bekliyorum like'larınızı. Haydi yapıştırın gelsin, yapıştırın, elimizi korkak alıştırmayak. Haydi haydi haydi. <laughs> Haydi ah zalimin çocuğu. Neredeyiz? Fena başlamadık en azından. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamayalım değerli arkadaşlarım. Bu oyunlar borçla, harçla, krediyle, rızık, ne bileyim işte temel ihtiyaç paralarıyla bu oyunlar oynanmaz. Bir tane arkadaşımız yorum, yorum yazmış. İşte biz rızkımızı buraya yatırıyoruz gibi falan filan böyle değişik bir yorum yazmış. Sakın rızkınızı filan buraya yatırmayın değerli arkadaşlarım. Bu oyunlar zevk için oynanır. Burası kazanç kapısı değildir. Sonra şöyle oldu böyle oldu yan yattı çamura battı diye gelmeyelim. Benden söylemesi yine siz daha iyi bilirsiniz. Ne münasebet ne haddime işinize karışmak da diyerek eklemek istiyorum değerli arkadaşlarım. Hmm, bence biraz düşek ya. Biraz işler karışık. <laughs> Yapıştırdım, kapattım, gözü gönderdim. Gözü gözü gözü. <laughs> Haydi zalimin oğlu. Haydi the link. <laughs> Abi the link yapak. <laughs> Bir saniye geliyorum değerli arkadaşlar. Haydi oğlum. Sıçtık mı? Oh rahatladım değerli dostlarım. Vallahi çok hard girmişti ya. Çok hard girmişti. Sıra bende. Cüf cüf. <laughs> Cüf cüf kum kum. Yami yok mu yami? <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Bam bam. <laughs> Karıştırdım sorry. <laughs> What is that diye sorma aşkım. <laughs> Sorma. This is Bori. <laughs> Değerli dostlarım muazzam oldu, muhteşem oldu. Son dakika golüne bakın hele. Vites düştü, merdiven şeklinde ilerlemeye çalışıyorum değerli arkadaşlarım. Tam gaz devam, tabii ki durmak yok. Sabaha koymam, sevmiyorum. Sevmiyorum, çok mu düştük sevmiyorum. Necip gibiyim. Lan iki çarpan ne? <laughs> Necip gibi evlenmek istiyorum. <laughs> Dur komutan sen duyma. <laughs> Haydi zalimin çocuğu.
Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Oyun önerinizi bekliyorum. Bu lafı da, bu cümleyi daha önce kurduğum zaman değerli arkadaşlarım bir tanesi yazmış ki abi demiş ki sen devamlı aynı oyunları oynuyorsun. Neden oyun önerilerimizi bekliyorsun diye yazmış. Ben de ona istinaden yine bir cevap vereyim. Ara ara bonus huntlar yapıyorum. Önerdiğiniz oyunları toparlıyorum. Bir araya toparlıyorum. Orada bir bonus hunt yapıyorum. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Zaten yakından takip eden değerli arkadaşlarımız bilirler diye düşünüyorum. Telegram kanalıma da bekliyorum. Haydi. Sıfır olmayak. Sıfır olmasın. Sıfır. Sıfır oldu. yirmi dört çarpı yirmi dört yüz seksen beş yüz dört. Çok sıkıntıya düştük ne ya. Olsun, vites düşmüştük değerli arkadaşlar. Biraz artlaştırak. Şu rakam çok uğurlu geliyor bu aralar. Bakalım böyle bir çok kosunu yiyebilecek miyiz? Ben diyorum kaymak lazım. O diyor navu navu. <laughs> Sever misiniz? Çarpanın güzelliğine bak. Biraz daha iyi olmalısın. Biraz daha açıl şöyle bir kabak ol. <laughs> Kabak ol. Cüf cüf edek haydi. <laughs> Haydi zalimin oğlu. Bakalım ne olacak değerli arkadaşlarım. Yani böyle çok kolay olmayacağını söyleyebilirim. Belli etti rengini. Çarpanın güzelliğine bakın. otuz bir. <laughs> Güzel sayı. <laughs> otuz bir. Bak yeşil geldi. Lan nasıl gelmedi? Çarpan var çünkü. En azından sevindirici tarafı değerli dostlarım. Bak nazar da çıktı. Güzel bir çarpan sokarsa buraya var ya. Yanar buralar. Sokmadı. Demek ki neymiş? Her zaman mor şeker giren yere dert gittiği anlarda oluyormuş değerli arkadaşlarım. Onu da anlamış olduk. Bak bir nazar daha çıktı. Sok oğlum şu çarpanı. Ah zalimin çocuğu ya. Scatter gelmiş görmüyorum. Sever misiniz scatter? <laughs> Bu uzatmanın arkasında bir şey olabilir. İkidir. İkidir nazar alıyoruz değerli arkadaşlarım. Ah dedim var arkasında bir şey ama boşalttı. Mavi geldi. Karpuz. Ham ham. Ham hamını haydi. Of. Biraz daha artlaştırak bu işi. beş lira hala karımız var değerli arkadaşlarım. Gönderdim. Kapattım gözü. <laughs> Haydi zalimin oğlu. Haydi gebeş kaplumbağası. Haydi gebeşliği bırak kendine gel. Bırak gebeşliği. Congo'nun iyisi kötüsü olmaz. Congo Congo'dur değerli arkadaşlarım. sekiz ay spinimiz var. yedi binlik çılgın bir alım yaptım. Neredeyse karımız ile yaptık bu alımı. Hala karımız var değerli arkadaşlarım. Tabii kar çok diye çembere sürmemek lazım. Totişe sürmemek lazım zalimin çocuğu. İki tane ondan. <laughs> Biraz çok ko. Ah seni. Ah seni. Şıkkır şıkkır. Süper bir. Üç buçuk yaşından beri değdiriyorum. <laughs> Hiç bilmezdim. Hiç bilmezdim böyle. Sonradan öğrendim. Ya atmıyor değerli arkadaşlarım. Atmıyor değerli dostlarım.
Yine aynı senaryoyla karşı karşıya mı kaldık? Vallahi öyle oldu. Biraz ürkmeye başladım. Şöyle iki tık düşelim değerli arkadaşlarım. Daha hardını da yapacağız tabii. Haydi ekmek düşmanım. <laughs> Neredesin? Nerede? Nerede? Söyle. Nereden? Nereden? Yağlama ekibi çekin kılıçları. Çekin kılıçları, hortum hazır olsun. Hortum hazırlayak. Mavi de geldi. Kılıçlar. Kılıçlar. Ah ulan, ah ulan. Üç buçuk yaşından beri çok seviyorum. <laughs> Haydi eyvallah yapak. Kudurdu değerli arkadaşlarım. Çok tatlı. Çok güzel. Yeşil de geldi. Çılgın bir çarpan sokarsa buraya. Oh, nazar da çıktı. <laughs> Kum yok mu? <laughs> Yami yok mu? Yami. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Nice bebeğim, al sana. <laughs> Veri, verelim mi meşhur tarifi? Bir tane fiske, bir tane bori. <laughs> Yandı beni. Yaktı beni. Mor şeker giren yere yüzde doksan sekiz dert girmiyor değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Oğlum at biraz daha. Alışmıştık. Kudurmuştuk. Çok güzel karımız var. Tamam mı, devam mı? Devam biraz daha. Şöyle bir düşmek istiyorum. Bir görmek istiyorum değerli arkadaşlar. Şöyle bir tot işi bir görek. <laughs> Bakayım sağa sola çarptırıyor mu? Sütçü beygiri gibi çarptırmıyor mu? Bir görelim değerli arkadaşlarım. Ha, çok mu düştük acaba ya vitesi? Çarpan var mı? Veya sikettir. Çarpan sikettir. Kum. Kum. Yok. Yine bir nazar aldık. Nazar üstüne nazar, çok düşmüşüz vites değerli arkadaşlarım. İstemeden oldu. Kumla, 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 kum. Kum, kum, yummy. Yummy. Ha. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam, bam. <laughs> Zori. <laughs> Sert oldu. Hard oldu. Hard. Hard try'lara devam. <laughs> Haydi zalım oğlu. Enerjimiz yerine değerli arkadaşlarım. Yer arıyorum. Scatter daha geldi. otuz altı otuz altı yetmiş iki desek neredeyse iki yüz x'i görmek üzereyiz değerli arkadaşlarım. Hala yedi adet spinimiz var. Haydi oğlum. <laughs> Öttürek ecük daha. Ecük daha öttürek. Çarpanın güzelliğine bakın hele ya. Bir nazar daha mı çıktı? Of, çok nazar aldık ya. Çok nazar aldık. Çok nazar. Yapamadık zamanında. <laughs> Gidemedik. Şimdi ne yapalım değerli arkadaşlar? Çok da nazar aldık aslında. Yani düşük betten üç x, üç yüz x'e yakın bir ödeme aldık. Biraz kötü oldu. Neyse bir alım daha yapalım. Kasamızı üç buçuk katına katlamış durumdayız değerli arkadaşlarım. Bakalım neler olacak devamında. <laughs> Alıştık, bırakmak da istemiyorum. Çok tatlı buralar. Birkaç satın alım daha yapabilirim. Belki bırakabilirim. Belki kendimi şöyle ödüllendirebilirim de. Bilmiyorum değerli dostlarım. Tamamen nabza göre şerbet yapmaya devam.
Sonra aşkım. Haydi. Neredesin? Sen neredesin? Saçmalarsa bırakırız tabii ki bu tur değerli dostlarım. Bir görelim bakalım. Sonra üç yüz elli lira buradan geldi. Yani bırakacağım ama. Bir tane deneyelim ya. İçinde kaldı. <laughs> Sıkışan bir şey varsa Allah değerli dostlarım. Şöyle kaymağın üzerinden iki üç parmak daha, iki üç parmak atak şöyle. <laughs> Bakalım. En kötü yine güzel böyle on beş yirmi bin lira güzel bir karımız olacak değerli arkadaşlarım diye düşünmüştüm ama of çok kötü oldu ya bu. Açıl susam. Açıl susam. Bir nazar almadık mı? Ecük nazar yok mu ecük? <laughs> Neyse iki beş yüzü kurtardık değerli arkadaşlarım. Bence bırakma zamanı gelmiş. Evet bu bir, bu bir işaret olabilir. Sizleri de çok seviyorum. on altı, on altı buçuk neyse güzel bir karımız var. Şanssız da denedik. Hard denemeleri de yaptık. En yakın zamanda görüşelim. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdim oynadığım kaliteli güvenilir sitelerin linklerini de aşağıya sabitledim. Şu an izlediğiniz videonun altına